Merhaba sevimli balıklar ve yükselen burcu olan balıklar. Ben Leyla Penahlı sizlerle görüşe geldim seve seve ve sizin 2024 senenizi kutluyorum. Nice güzel güzel senelere inşallah. Qoy Allah'tan ne dua edirsinizse size 2024'te nasip etsin ve size can sağlığı, can sağlığı ve bol bol ruzu diliyorum sevimli balıklarım ve yükselen burcu olan balıklar. Ben gezegenler üzerinden size söyleyeceğim yıl boyunca 2024'te sizi neler bekliyor, neler olacak ve hangi evlerinize geçecek gezegenler. Ve önce söyleyeyim, 2024 senesi Ejderha Çin takvimiyle Ejderha yeşil tahta, tahta ejderha yılı olacak ve ejderha yılında numeroloji rakamı 2024, 2, 2, 4. Şunların toplamı 8 rakamı olur. 2 ne? 2 ay burcu, ay burcu değil de ay gezegeni, ay ışıktı, Yengeç burcunu biliyorsunuz, idare ediyor ve ay kadın demekti. Ay küseyen, kırılgan, ince, nazik davranan, hem gülen hem aniden küsen, herkesi kalbi gibi yani bilen, anlayan, kendisi gibi yani ince davranır, kendisi gibi sanki böyle güvenen birisi ve aldanmağa hemen çabuk bir insan. Aldanmak. Ve 4 numarası aldanan insan. Ve 4 numara ise Rahu ve Ketu, ejderhanın başı ve ejderhanın kuyruğu. Rahu maalesef Rahu ejderhanın kuyruğudur ve bu sene 4 rakamı ejderhanın kuyruğuna düşüyor ve o aldatmak anlamına geliyor ve bu sene 2024'te aldatan insanlar fazla olacak. Hani 2023'te fazlalıkla yani dünyada vahşilik gördük. Annelerin, çocukların isyanı, feryadı. Yani kimse durduramıyoruz. Haksızlıklar çok oldu. İblis tüğyan etti tüm dünyada. Yani 2024'te sanki onun bir devamı olacak. Ama toplamı 8 numara. 8 numara Satürn gezegenidir. Satürn ne? Satürn bir öğretmen. İnsanlar öğrenci, Satürn ise öğretmen, gezegenlerin öğretmeni. O insanı böyle döve döve öyle bir akıla getiriyor ki, öyle bir cezalandırıyor ki, çalışın bu sene, yani söylediğim gibi numeroloji rakam 2, 4, 8, çalışın ne aldadın, ne aldanın, ejderhanın parıltılarına, ejderhanın ışıltısına gidip de altın diye gideceksiniz, orada küllerinden yanarsınız. Ve öyle bir sene ki sakın adım atarken, bir iş yaparken veya evliliğe doğru giderken önce araştırın, önce sorun etraftaki insanlardan, yani büyüklerden, ben şu işi yapayım mı, ben şu işi insanla bir beraber bir çalışayım mı veya nikah masasına oturun mu? Önceden bir araştırın, önceden bir öğrenin. Ondan sonra ne aldanan insan olmayın 2024'te, Ne de birilerini aldatmayın. Yok, düzgün yolda gideceksiniz ve düzgün hareket, doğru iş, helal para ve alın teriyle para kazanacaksınızsa tabii ki Satürn size mükafat verecek. Satürn çünkü mükafat verir. Sonunda bakıyor insan nasıl birisidir, ona göre adım atıyor Satürn. Ona göre mükafat, tabii ki mükafatını alacaksınız. Düzgün, doğru ve dürüst olsanız, hak taraftarı olsanız. Ve balıklar, bakalım 31 Aralık'ta biz hangi gezegenden karşılayacağız yılbaşını? Tabii ki bizim gezegenlerin hepsinin Noel babası olan büyük büyük bir gezegen ama bir çocuk gibi çılgın, diyen, gülen, sürprizler getiren, bol bol ruzu, bol bol ne istersiniz? Hani o Noel Baba'nın o çantasından çıkıyor ya bir şeyler, hediyeler. Jüpiter gezegeni de öyle. 30 Aralık'ta zaten retrodan düz yönde gidecek. 31 Aralık'ta artık Jüpiter düz yönde gidecek ve bizim dualarımızı, arzularımızı, neler istəyiriksə Noel Babadan onların hepsini bir sene boyunca onları isteyecek, dua edecek ki <laughs> Jüpiter gezegeni bize onları versin. Ve sizin Jüpiter gezegeni Mayıs 26'sına kadar olacak 3. evde. 3. ev ne anlamına geliyor ve Jüpiter hangi evde varsa, hangi evde olursa oranı fazla çoğaltıyor. Oranı bol bol, yani bir istersen sana 10 katını verir. Ve 3. evde abla, kardeşler, akrabalar, kohumlar, komşular, arkadaşlar, dostlar ve sizin informasyon, bilgi almanız ve vermeniz ve konuşmanız, iletişim, senet, evrak, bunlar konusu Mayıs ayına kadar yine fazlasıyla olacak. Mesela bura araba da aitti, bilgisayar da ait, elektrik avadanlıkları, tüm evinizde çalıştırdığınız, elinizde kadınların, erkeklerin bilgisayardan tutmuş, televizyon, buzdolabı, yani bildiğiniz en fazla, en büyüğü yani araba. Siz en ucuz araba istersiniz Jüpiter'den. Jüpiter en ucuz, yani uygun fiyata size öyle bir güzel araba getirir, önünüze nasip eder ki kendiniz böyle şok olarsınız ki ben bunu beklemiyordum. Benim param şu kadar yeter ama Jüpiter size onun daha fazlasını, daha iyisini verir. Ben mesela sade bir telefon istiyordum ama öyle karşınıza bir iPhone çıkar ki tam uygun fiyata alabilirsiniz. Yani diye söylediğim gibi Jüpiter size öyle sürprizler getirir ki belki abla, kardeşlerinizde, komşularınızda daha fazlası gelecek. Biri gelecek sanki ikisi, üçü taşınıp gelecek, artacak. Belki öyle bir yere taşınacaksınız ki kendiniz taşınacaksınız ve orada fazla komşularınız olacak, fazla iletişim olacak. Belki de abla kardeşlerinizde Genç balıklar kardeşiniz olabilir, dünyaya gelebilir veya onların ailesinde artım olabilir veya gelin gelsin, torun olsun, şöyle bir düğün olsun ve sizi düğüne davet etsinler. Bu komşularınızda olabilir, komşunuz çocuğu dünyaya gelsin, komşunuz veya oğlu, kızı evlensin, düğün yapsın ve sizi düğüne davet etsinler. Çünkü düğündür, nikahtır, bunlar hepsi Jüpiter'le əlaqədardır. Ve güzel Mayıs ayına kadar bu güzel haberleri siz duyacaksınız. Belki de akrabalarınızda biri evlenecek, dayı, amca, hala, kimse evlenecek, düğün yapacak ve siz o düğünde iştirak edeceksiniz. Onların ailelerinde bir mutlu haber olacak ve siz bu mutlu haberi duyacaksınız. Şunlar hepsi Mayıs 26'sına kadar olacak. Ama bir şey söyleyeyim. Nisan ayında Uranüs gezegeni, Uranüs sürpriz, aniden gelen bir haber, beklenmedik bir haber demektir. Ve Uranüs küçücük bir gezegen olsa da ama öyle bir etkisi var ki ve o Uranüs sizin Nisan ayında Jüpiter'le yan yana olacak ve o 2010. senede olmuştu. Bir düşünün 2010. senede sizin hayatınızda neler olmuştu. İyi anlamda iyi haberler, iyi olaylar, yani aniden beklenmedik bir hadiseler olmuştu ve siz aynısını, ona benzerini şimdi Nisan ayında yaşayacaksınız. Bir düşünün 2010, 2009 senesinde sizde neler olmuştu. Ve sürpriz olabilir ki sizin mesela kardeşiniz evlensin. Yani siz hiç beklenmediğiniz bir de davetname alacaksınız, davetiye alacaksınız nikaha, düğüne. Buyur gel düğündür. Veya aniden haber duyacaksınız ki doktorunuz size söyleyecek ki siz hamilesiniz. Hamile kalmak da bu da bir haberdi ve beklenmedik bir haberdi. Sizin çocuğunuz olacak ve siz anne olacaksınız veya siz baba olacaksınız. Şöyle bir aniden bir haber duyacaksınız Nisan ayında. O da indi baxır balıkların hayatında farklı farklı bir sürpriz hadiseler. Muhakkak muhakkak Nisan ayında sizi bir sürpriz olay, sürpriz hadise bekliyor. Şu söylediğim konularda. Belki de siz ne zamandan da maşın emniyeti almıyordunuz, olmuyordu ve Nisan ayında siz elinize maşın emniyeti alacaksınız ve sonra maşın yani araba ve sonra araba alacaksınız ve bu sizin için sürpriz olacak. Senelerde bekliyordunuz, olmuyordu, bir türlü olmuyordu. Belki de imtihan vereceksiniz ve imtihandan güzel bir haberler duyacaksınız, iyi puanlar kazanacaksınız ve sizin için sürpriz olacak. Üçüncü evle bağlı şunlar ve Mayıs 26'sından sonra Jüpiter gezegeni artık bir sene, 1,5 sene 2025 Haziran 10'una kadar sizin dördüncü evinize geçecek. Ve dördüncü ev ne? Dördüncü ev sizin yaşadığınız yuva, sizin yaşadığınız mekan, sizin olduğunuz bir aileniz, yuvanız, ocak ve o baba ocağı veya sizin kendi ocağınız ve orada Jüpiter varsa fazlasıyla artırır. Belki anneniz, babanız sizinle beraber yaşayacak. Belki de evinize gelin gelecek. Belki de evinize çocuk gelecek, dünyaya gelecek ve siz bu mutluluğu beraber ailenizle yaşayacaksınız. Belki de torun dünyaya gelecek. Olabilsin ki gelin gelsin, torun gelsin veya kaynanalı eve, kayınvalide yani görümce böyle bir aileye, toplu bir aileye gelin gidesiniz. O ailede herkes olsun ve ailenin sayı fazlasıyla olsun. Kendiniz bir yuvanız olsun, bir yeni bir eve taşınasınız veya ev tiktirirsiniz, tadilat gidecek ve 2025'e kadar sonra siz o eve taşınacaksınız. Belki de kirada kalırsınız. Daha konforlu, daha şəraitli bir evə taşınacaksınız. Belki de evraklar düzelteceksiniz ve herhangi bir mülk, miras sizin adınıza olacak ve siz onun evraklarını düzelteceksiniz. Jüpiter size böyle bir sürpriz getirecek. Belki de <clears throat> ne zamandan da ev algı satkı yapamıyordunuz. Evinizi değişeceksiniz. Satılacak eviniz nihayet ki ve siz istediğiniz bir menzili, istediğiniz bir evi alabileceksiniz. Bunlar olacak. Yani evle bağlı. Muhakkak tadilat, tamirat, algı satkı, senet, evrak, tapu şu konular aktif olacak Mayıs'tan sonra. Bakalım Plüton gezegenine. Plüton gezegeni sizin 15 senede, 15-16 senede neredeyse 11. evinizdedir. Ve 11. evinizde Plüton gezegeni 2008-2009'dan ve düşünün Plüton gezegeni olum ve ölüm demektir. Var oluş, çocukların dünyaya gelisi ve birilerin o biri dünyaya köçmesi, rahmetli olması ve bunları da Plüton, yani <clears throat> Plüton gezegeni öyle bir küçük bir gezegen ki Uranüs gibi. Ama öyle bir etkisi var insanın hayatında. Plüton fazla fazla para demektir. Ve aşırılı fazla insanı zengin ediyor. Ve bu sizin kazancınız değil. Sanki birilerinin kazancı, birilerinin desteği, miras, var, devlet. Ama bir şey söyleyeyim. Plüton var verdiği gibi onların hepsini de alabilir ve insanı fakirden de fakir yapabilir. Çünkü ben aynı burçta aynı insanları mesela tetikliyor Plüton. Ben insanları çünkü araştırıyorum kendim ki şu mesela balık burcundadır, şunu nasıl tetikledi Plüton veya diğer balık burcu onun hayatını nasıl tetikledi ve Aynı bu yüzden iki insan ben tanıyorum ki hayatta biri zenginden de zengin oldu. Her şey, ev, aile, yuva, araba, iş, biznes, her şeyi kurdu. Plüton onu öyle bir etkiledi hayatını. Ve öyle bir aynı burçtan bir insan tanıyorum ki her şeyini var olarken her şeyini kaybetti. Evde, arabada, ailede, yuvasını da, işini de, kariyerini de, her şeyini kaybetti ve Plüton gezegeni onu öyle bir tetikledi. Ben bunu söylerken diğer astrologlar şunları söylemirler. Her şey güzel olacak söylüyorlar ama maalesef ben kendime borç olarak söylüyorum size ki yani iyisini söylediğim gibi kötüsünü de anlatmaya çalışıyorum ki her bir balık veya diğer burçlar da bilsinler, anlasınlar ki mesela şu gezegen senin şu evinde olacaksa bazı şeyleri kaybedeceksin veya bazı şeyler fazlasıyla artacak ve Plüton olabilsin ki 11. evde bu 15 senede sizin en iyi arkadaşınızı almış sizden. Belki de aranız bozulmuş, küsül olmuşsunuz. Belki de rahmetli olmuş ve bu sizin için büyük bir kalp kırıklığı olmuş ki dostunuzdan, gerçek nasıl derler, kankanızdan ayrı kalmışsınız. Böyle bir balıklar olabilir. Çünkü 11. ev dostlardı, arkadaşlardı, gerçek arkadaşlar. Ve olabilsin ki Plüton size dostlarınızın eliyle öyle bir fazla para getirmiş, öyle bir biznes kurmuşsunuz onlarla beraber ve 15 senedir beraber çalışıyorsunuz. Ve şimdi artık ona son koyacaksınız. İşinize son koyabilirsiniz. <clears throat> Beraber ortaklığa son koyabilirsiniz. Veya emekli olabilirsiniz. Veya istemeden işiniz, biznesiniz, o kariyer çalıştığınız alan kapanabilir ve siz artık başka bir işle meşgul olacaksınız. Neden? Çünkü Ocak 22'sinden sonra Plüton artık 12. eve geçir ve Balıklar Bürcü'nün ta kendisi evi ama Kova Bürcü'nde olacak. Balıkların 12. ev kendi evidir balıkların ve orada Plüton 12. ev zaten bir sırlı bir evdir, bir gizli bir evdir. Hem şu dünyanın insanlarını hem diğer ruhlar alemini gösteren, diğer bir alemi gösteren bir evdi. Gizli bir evdi. Rüyalarımız, din, tövbe etmek, namaz kılmak, ziyaretgahlara gitmek, yad memlekette yaşamak, taşınmak ve Plüton artık 20 senelik o evinizde olacak, 12. evinizde olacak. Ve 12. evde sizi neyi tetikleyecek ve muhakkak orada sizin söylediğim gibi olabilsin ki belki de siz madenlerde çalışmaya başlayasınız. Çünkü yer altına, Plüton yer altına, altınla bağlıdır. Söylediğim gibi yani ejderhanın o parıltılarına gidip altın bilirseniz, sansanız göreceksiniz ki Sanırsınız ki şu altındır ama gidip göreceksiniz ki maalesef bir küldür. Yanabilirsiniz. Aynı bir şey Plüton yeraltıdır. Yeraltı belki gemide, denizde, çünkü 12. ev denizdir, Neptünle bağlıdır. Ve yer altında çalışmak, tek başına çalışmak, gizli laboratuvarlar, yer altında laboratuvarlar var. Orada bir iş üzerinde çalışmak. Belki şimdi artık topludan uzak durup yalnız kalıp ve öz işinizin, öz layihənizin tek patronu, tek işçisi olarak şöyle bir çalışmaya başlayacaksınız. Belki de yüz yüze çalışmaya başlayacaksınız. İnsanları şöyle kabul edeceksiniz veya internetle, online'la. Evinizde oturacaksınız. Artık benim ofisim şöyle, burada evimdeyim, rahatım, bilgisayar önümde ve bilgisayar üzerinden iş yapmaya çalışacaksınız. Hastanede, hapishanede, sanatoriya müalicəvi ocaqlardır, ziyaretgahlardır. Şunlar yad məmləkət, yad kimlik almaq, yabancı vatandaşlıq almaq, yabancı yerə taşınmaq. Mesela siz bir sənəlik, 2 sənəlik müqavilə imzalaya bilərsiniz yad şirkətlə ki, ben gəlib sizə çalışacağım, sizinlə bərabər olacağım. Lakin bu sənələr sürəcək. 5 sənə, 10 sənə, belki də 20 sənə siz aynı məmləkətdə qalıb da ailənizlə qalıb, belki də tək başına orada çalışmaq məcburiyyətində qalacaqsınız. Bir türlü ayrılamayacaksınız veya sizin işiniz, sizin rahatınıza baxacaksınız. Maaş güzel, iş güzel. Neden oradan ayrılasınız və Plüton belə sizi tək çalışma çəkəcək, o toplu şəkildən ayrılıp tamamen bakışınız değişecek, tamamen içinize kapanıp ve iç dünyanızı öğrenmeye başlayacaksınız. Belki de tövbe edeceksiniz, belki de daha da içinizde bir rüyalarınız daha gerçek olacak. Yani duygusal balıklar, hissiyatlı balıklar. Belki de sizi gelecekle, hayatınızla bağlı, olaylarla bağlı size artık rüyalarınızda bir şeyler göreceksiniz ve o anlamlı rüyalar olacak. Kesin siz mesela Ocak 22'sinden sonra 2024 ve bir şey söyleyeyim ki Eylül, Ekim, Kasım Plüton gezegeni bir daha geri 11. evinize gidecek. Orada yarım kalmış işleri yapacak ve sonra geri Kasım'dan sonra geçecek 12. evinize, artık 20 senelik orada olacak. Ve söylediğim olaylar, söylediğim hadiseler hemen 2024'te değil de 2024'te çünkü 120'lik açı olacak Jüpiter'le Plüton'da çok iyi. Yani şöyle bir olay, Plüton'la Jüpiter'in olması neredeyse 2012'de olmuştu ve 2012'de Bakalım doğru mu söylüyorum? Evet, 2012'de olmuştu. Sizin böyle bir Jüpiter'le Plüton yan yana olması ve iyi açılardan size fazla para getirmeye, fazla iş, fazla, yani düşünün neler olmuştu o zaman bir 12 sene önce. Ve belki de siz psikoloji bir öğretmen olacaksınız ve sizin yanınıza gelen insanlar, sizden destek alan insanların fazlasıyla artacak. Belki de siz evde oturacaksınız, bilgisayarda online'dan kabul edeceksiniz insanları. Sizi daha çok online'dan dinleyecekler ve orada size insanların size ihtiyacı olacak. İnsanlar sizden destek isteyecekler. Manevi, ruhen bir destek isteyecekler ve siz o desteği özünüzde, kendinizde bilip de biz psikolog öğretmeni gibi ve insanlara hayatta yaşam tarzını nasıl olacakları onları anlatacaksınız. Ve böyle bir fazlasıyla olacak sizi dinleyenler, izleyenler. Ondan sonra belki de vatandaşlık söylediğim kimi alabilirsiniz. Yani bu sene 2024'te. Ve Satürn gezegeni. Satürn gezegeni balıkların hangi evinde olacak? Satürn gezegeni yıl boyunca sizin birinci evinizde olacak. Ve Satürn gezegeni biraz söylediğim gibi öğretmendir ve yılın da aparıcı burcu Satürn'dür. Demek ki en çok siz balıkları etkileyecek Satürn. Satürn ne? Satürn şöyle insanı bir çerçeveye salıyor. Şöyle şundan kenara çıkamazsın. Disiplinli, doğru, düzgün adım atacaksın. Söyledim ya, aldatmak ve aldanmak. Sakın ve sakın Satürn ne disiplin koyursa çalışın ki ondan kenara çıkmayın. Eğer siz balıklar birilerini yanlışlıkla bir nəsə aldadarsınız, yanlış bir söz, nəsə bir deyersiniz ben şunu yaparım, yaparım, yapmazsınız, sonradan sonuçları kötü olabilir. Satürn cezalandırabilir. Yok eğer siz Satürn söylediği gibi ciddi iş yapmak, ciddi biznes kurmak ve bu seneler boyunca Satürn size mükafat verecek. Onun yani siz xeyrini sonra göreceksiniz. Veya övladın dünyaya gelmesi ve gece uykusuz kalmak, ciddi anlamda ki artık siz ebeveyn oldunuz, sizin bir övladınız dünyaya geldi ve siz valideyn olarak ciddi ciddi övlada bakacaksınız veya bir işinizin başınızda olacaksınız ve siz artık bir kıpırdayamayacaksınız ki işinizden dolayı o işçiler, sizin elemanlar ve onların üzerinde siz işinize ciddi yanaşmalısınız ve günlük ne yapacaksınız, ne edeceksiniz hepsini Satürn sizden istiyor. Yani ben şu saatte şunu görmeliyim, şu saatte şu insanla görüşmeliyim, şu saatlerde ben şu yatmalıyım, yemeliyim. Hepsini yani ciddi şekilde. Birinci ev o ki sizin dış görüşünüz. Birinci ev sizin İnsanlarla davranışınız, hepsini Satürn ciddi anlamda yanaşacak. Belki de siz imajınızı değişeceksiniz, artık ciddi giyineceksiniz ve sizi şen, gülen, balık öyle ya, şen deyip gülen bir insandan tamamen başka bir farklı bir insana çevireceksiniz. Belki de siz söylediğim gibi Venüs gezegeni yıl boyunca düz istikamette gidecek. Satürn da küçüldür, azaldır. Belki de siz imajınızda bir estetik yaptıracaksınız ve yaxud da bir kilolar bayağı bir vereceksiniz. Kilolar, diyet saklayacaksınız ve siz onun efektini görebileceksiniz. Sonuçları güzel olacak. Çünkü Venüs gezegeni sevgi, aşk, pul gezegeni yıl boyunca düz istikamette gidecek. Ve Mars gezegeni de yıl boyunca düz istikamette gidecek. Aralıkta Venüs'le Mars retro olacak. Artık ben 2025 inşallah nasip olarsa onu söylerim ki 2025'te Venüs ve Mars'ı biz retro olarak karşılayacağız. Ve Merkür gezegeni de yıl boyunca 3 kere 4 kere retro olur. Yıl başında zaten Merkür gezegeni retro olarak karşılayacağız. Yani eski dostlar, eski ortam, <laughs> eski tanıdıklar, belki de eski sevgilinizle barışacaksınız. Bunlar olacak. Yılbaşını öyle kutlayacağız. Ve Ocak 2 ay ikisinde artık Merkür gezegeni düz yönde gidecek. Yıl boyunca önceden ben ay bay burçları söylüyorum. Hangi ayda ne yapmak olar, ne yapmak olmaz Merkür gezegeni retro olanda. Bax belə sevimli balıklar ve yükselen burcu olan balıklar, bu sefer yıllık söyledim. Biraz bayağı fazla oldu biliyorum. Ve reylerinizi, fikirlerinizi yazın muhakkak. İnşallah 2024'te nasip olarsa sizlerle görüşərəm. Sağ olun, Allah amanında gələn görüşlərə qədər.